Selamlar, Doğan Gündoğdu T V'ye hoş geldiniz. Beşiktaş Antalyaspor'u dört ikilik skorla mağlup etti. Bugün güzel bir maç izledik. Bol gollü bir maç izledik. Ee, bol gollü olmasının yanı sıra Beşiktaş'ın dominant oynadığı, Beşiktaş'ın oyuna hakim olduğu, Beşiktaş'ın gerçekten e, bir büyük takım refleksiyle oynadığı bir maç daha izledik. Bir maça daha şahit olduk bugün. E, şimdi niye böyle diyorsun diyeceksiniz. Tabii ki şöyle, özellikle e, önceki iki yılda yaşanılan o vasat görüntü tamamen artık e, Beşiktaş aslında o ölü toprağı üzerinden tamamıyla attı. Bu şöyle başladı. Süper Kupa'da alınan beş sıfırlık galibiyet, ardından Samsun maçı, ardından Antalyaspor maçıyla Beşiktaş yoluna kayıpsız devam ediyor. Dediğim gibi bugün çok güzel bir maç izledik ee, Antalyaspor'a karşı. İlk dakikada şok bir gol yenilmiş olsa da e, Beşiktaş şunu gösterdi. Beşiktaş iki yese üç atar, üç yese dört atar, beş atar. Çünkü özellikle ön alanda oynayan, özellikle ön alanı e, ön alanda bulunan oyuncular Rafa Silva, Ciro Immobile, Semih Kılıçsoy, keza Rashica bugün e, çok etkili olmasa da bu oyuncular gole yakın oyuncular, bu oyuncular e, skorer oyuncular. Özellikle Ciro'nun bugün iki gol atması çok anlamlı. Geçen hafta Samsunspor maçında çok etkili olamamıştı. Bugün Ciro'yu çok iyi bir şekilde gördük. yüzde yüz hazır artık Ciro Immobile'de. Bu şekilde gollerini atmaya devam edecek gibi gözüküyor. Tabii Rafa Silva'nın oyunundan bahsetmek lazım. Rafa şunu gösteriyor. Sadece e, burada attığı gollerden bahsetmek dışında özellikle e, bağlantı oyunlarında çok iyi işler yapıyor Rafa Silva. Bugün de bunu golüyle taçlandırdı. Artı iki gol pozisyonu da vardı ki bunları da çok net bir şekilde yüzde yüzlük gol pozisyonu diyebiliriz. Onlardan faydalanmadı ama e, genel anlamda Beşiktaş'ın bugün oynadığı oyuna bakarsak e, gerçekten büyük takım refleksi, büyük takım oyunu diyebileceğimiz, o şekilde adlandırabileceğimiz bir oyun daha oynadı bugün. Bir iç saha oyunudur bu. E, bir e, ev sahibi, büyük takımın ev sahibi oyunudur aslında bugün oynanan oyun. Beşiktaş da buna yeniden döndü. Beşiktaş yeniden bu alışkanlığına döndü diyebiliriz aslında. Tabii Semih Kılıçsoy'a da ayrı parantez açmak lazım. Semih geçen hafta Samsunspor maçında müthiş bir e, asist yapmıştı. Tekrar bugün asistiyle yine öne çıktı. Semih de yavaş yavaş artık e, ısınmaya başlıyor. Tabii onun da gol atması lazım. O da gol e, bulmak için çok çabaladı, çok uğraştı. Özellikle Rafa Silva'nın o kaleye attığı pozisyonda e, kaleciyi geçip savunma oyuncusunun çizgiden çıkardığı pozisyonu Rafa orada Semih'e verebilirdi. Semih de ilk golünü atabilirdi ama tabii burada oradaki pozisyonun Devamında maalesef gol olmadı diyebiliriz. Şöyle bir istatistiklere baktığımızda aslında bugün önemli bir detay var, önemli bir istatistik var. Daha önceki oynanan maçlarda hem Galatasaray maçını baz aldığımızda hem de Samsunspor maçını baz aldığımızda Beşiktaş'ın topa daha az sahip olan bir takım görüntüsünde olduğunu görmüştük. Bugün de onu Beşiktaş özellikle dediğim gibi ev sahibi iç saha avantajıyla bunu artık e, buradaki durumu da kırdı. yüzde elli altı yüzde kırk dört toplu oynama oranı var Beşiktaş lehine. Özellikle e, burada bugün bence yüzde yüz performansını gösteremeyen bir Musrati vardı. Musrati bugün yüzde yüz hazır gözükmedi diyebiliriz ama oyuncunun tabii maç alışkanlığı, oyun alışkanlığı geliştikçe o da yüzde yüz hazır hale gelecektir. Çok sarı kart gösteriliyor Beşiktaş'a. Yani en ufak bir faulde bugün yine hakem sarı kartını Beşiktaş'a göstermekten hiç çekinmedi. Gayet rahat bir şekilde Beşiktaş sarı kart görüyor. Bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Diğer maçlara baktığımızda özellikle Galatasaray maçını izledik mesela bu hafta. Yani inanılmaz pozisyonlar var. Kırmızı kartlık pozisyonlar var ama orada bile Galatasaraylı oyunculara ya kırmızı kartı artık söylemiyorum, sarı kart bile çıkmıyor. Ama bugün yine e, hakem çok yine seri bir şekilde Colley, Semih, Masuaku, Al-Musrati'ye sarı kart göstermekten çekinmedi ki Antalyasporlu birçok futbolcunun sarı kart görebileceği pozisyonda sadece Kelvin sarı kart gördü arkadaşlar. Antalyaspor'da bir oyuncu sarı kart gördü. Bir de tabii Güray Vural'ın o e, Aşil tendonuna bastığı Rafa Silva harekette kırmızı kart, o zaten VAR çağırdı onunla. VAR çağırması orada sarı kart gösteriyordu hakem Mehmet Türkmen. Genel anlamda tabii çok hakemle konuşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü önceki yıllarda da hakemlerle alakalı çok büyük problemler yaşandı Beşiktaş adına. Beşiktaş'ın hakkının yendiği çok maç sayabiliriz. Bugün orada skor alan oyuncular sayesinde Beşiktaş'ı bugün bir hakem kaosu oyunun önüne geçemedi diyebiliriz. Beşiktaş oyunuyla kazandı. Çok iyi oynadı. Bugün Paulista yine savunmanın liderliğini üstlendi. Orta sahada Gedson inanılmaz işler yaptı. Yine fuleli oyunuyla, tempolu oyunuyla takımı hızlandırdı. Geriye koşuşlarında özellikle oradaki alan boşluklarını doldurma adına çok önemli işler yaptı. Yine bugün Gedson, Fernandes. Tabii bugün yeni transfer Cher Ndour da sahadaydı. Ona ayrı bir parantez açmak lazım. Oyuncu inanılmaz bir fizikte, inanılmaz bir kalitede. Zaten hem İtalya milli takımından hem P S G'den hem Braga'dan hem de Benfica'dan ben yakından takip ettiğim bir oyuncuydu Cher Ndour. Bugün müthiş bir asist yaptı Ernest Muçi'ye. Ernest Muçi'nin de gol atması Beşiktaş adına yeni bir kazanım diyebiliriz. Çünkü oyuncu özellikle hazırlık döneminden itibaren Hem mental olarak hem de fiziksel olarak hazır gözükmüyordu ama bugün e, Rafa Silva'nın da e, golü, Ernest Muçi'nin golü özellikle on numara bölgesinde e, bir rekabette başlatacaktır umarım. Rekabetler büyük takımların işine yarar. Rekabetler teknik direktörleri memnun eder. Bu rekabetten karlı çıkan da tabii ki Beşiktaş olur. Beşiktaş buradan karlı çıkar. Mustafa Erhan oyuna girdi. E, maçın son beş dakikalık bölümü artı beş dakika daha ekleyelim. on dakikalık bölümünde. Onun da etkileyici bir performansı vardı. O da yüzde yüz hazır. E, gol atacak, ısınacak, e, daha çok süre alacak Mustafa Erhan diyebiliriz. Bireysel hatalardan yenilmiş iki gol var. Ama bunlar da dediğim gibi oyun alışkanlığı, oyuncu alışkanlığı. Yani bugün savunma dörtlüsünü saydığımızda Paulista ve Colley evet daha önce iki maç oynadı. Hazırlık dönemini beraber geçirdiler aynı tandemde ama Emirhan bugün Masuaku'nun yerine oynadı. Keza Svensson da oradaki Colley, Paulista e, üçlüsüne dahil olarak oradaki oyun alışkanlığı var diyebiliriz ama bu dörtlü de ilk kez oynadı arkadaşlar. Savunmada yapılan e, hata, özellikle Immobile'nin o ilk dakikada yaptığı geri pastaki hata oradaki zinciri getirdi. İki bireysel hatadan gol yedi Beşiktaş. Ama ben oyun anlamında e, geçiş oyunlarında çok iyi işler yapıldığını gördüm. Bu daha da gelişerek devam edecektir. Özellikle rakip topu kaybettiğinde çok hızlı çıkan ve tehlikeli atak yaratan bir Beşiktaş var. Bugün de bu oyunu çok güzel bir şekilde sahaya yansıttı. dört ikilik galibiyet aldı Beşiktaş. Avrupa'da şimdi bir Lugano maçı var. Lugano maçından sonra artık Beşiktaş da yüzde yüz hazır hale gelecektir. Sonraki haftalarda daha iyi bir Beşiktaş göreceğime ben inanıyorum. Analizlerimiz de zaten bu şekilde. Transfer konusunda da bu konuda da tabii bilgi vermekte fayda var. Beşiktaş Cher Ndour'un, yani Cher Ndour geldi. Beşiktaş artık üç oyuncu transfer etmek üzere. üç oyuncu transfer etmeye çalışıyor bu süreçte. Ancak burada takımdan ayrılması gereken oyuncular var. Bunların başında Oxlade-Chamberlain, Amartey ve Vincent Aboubakar geliyor. Bu oyuncuların takımdan ayrılması kuvvetle muhtemel. Bu hafta içerisinde, yani haftanın başlangıcından sonra Cuma gününe kadar ben Alex Oxlade-Chamberlain'in artık Beşiktaş'tan ayrılacağını, Aboubakar ve Amartey ile alakalı da artık bir ayrılık sürecine bu hafta içerisinde girileceğini söyleyebiliriz. Buradan da bu Beşiktaşlara müjde olsun. Transferlerle alakalı Beşiktaş'ın çalışmaları var. Hem sol stoper hem e, hücum kanadı oyuncusu ilk etapta Beşiktaş'ın yapacağı transferler. Sonrasında belki hocanın isteğine göre bir bek transferi de gerçekleşebilir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ben de şimdi basın toplantıları ve futbol çıkışlarında orada e, takibimi yapacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.